Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlere yeni bir sosyal deneyle geliyorum. Bugün sokakta insanlara oruç olduğumu ve iftarda yemek yiyecek yerimin olmadığını söylüyorum. Size gelebilir miyim diye bir soru yöneltiyorum. Hepinize iyi seyirler. Şey abi bir şey sorabilir miyim ya? Ya abi ben biraz çekiniyorum da ben Adana'da yaşıyorum normalde. Bugün de yok yok para istemiyorum.
Arkadaş ben, bir söyle, söyle.
Yok yok.
Benden ne istiyorsun söyle kardeşim.
Abi ben orucum da bugün akşam bana yemek yiyebileceğim bir yer lazım da abi. Yani ben para istemiyorum abi.
Kardeşim e, ya ben böyle bir şey nasıl sana ben de ben akşamleyin seni eve davet edemem.
Ben
Benden para istiyorum da demiyorsun. Sana nasıl yardımcı olabilirim başka? Başka
hani var mı bir arkadaşın ya da hani mesela size gelsem kapıya bir yemek koysanız bana.
yok yok vallahi benim öyle bir şey yapabilecek durumum yok.
Hı hı.
Ben sana varsa beş lira on liram vereyim sana kardeşim.
Yok yok para istemiyorum abi ya. Ben gerçekten para istemiyorum.
Al sana on lira vereyim.
Yok vallahi çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Vallahi başka türlü yardım edemeyeceğim.
Çok sağ ol. Yok elinden geleni yaptın ama çok sağ ol.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Şey abi bir şey soracağım ya. Abi oruçluyum da buranın yabancısıyım. Ya etraf dükkanlara falan sordum. Akşam iftar yapabilecek bir yer yokmuş da abi. Hepsi kapatıyormuş. Ya var mı önerebileceğim birisi bir yer ya da hani biri bir tabak yemek koysa bir şey yapsa. Akşam yedi yedi buçuk gibi abi hani iftar zamanı. Ya Adana'da yaşıyorum abi, burada öğrenciyim de ben.
Ha,
Bir işim vardı onun için geldim. Hani normalde arkadaşımda kalacaktım abi. Onda şu an işi çıkmış. Gece gideceğim oraya da.
vallahi bize gidelim diyeceğim de ben de misafirliğe gideceğim bugün ya.
Hı hı. Vallahi abi ya hani bana bir tabak yemek verebilecek bir komşum falan var mı?
Vallahi ya. Vallahi şu an yabancıyım ben burada, tam kimseyi de tanımıyorum.
Hı hı.
Ben biraz ileride oturuyorum, kimseyi tanımıyorum burada.
Hı hı.
İnan ki yani
Peki hani bir eşin dostun şey bir tabak tabağı da yıkarım abi hani bir su verirse.
yok, o önemli değil zaten, o yıkama.
E çünkü ortada kaldım abi, kimsem yok, ondan sordum da.
Anladım. Vallahi bak diyorum ya, misafirliğe gideceğim yoksa bize götüreyim diyeceğim ama
Hı hı. Vallahi sağ ol. Peki var mı abi pe şey böyle bir düşündüğün bir şey, şunu yapabilirsin.
ben size para vereyim.
Abi ortada yok yok para ihtiyacım yok abi. Ben burada dediğim gibi öğrenciyim abi.
Yani tamam anladım da işte ben de diyorum ya burada size tavsiye işte anlıyorum, tavsiye edebilecek kimsem yok şu an.
Adana'da yaşıyorum, yabancıyım. Ya benim şu an sadece yemek abi, bir tabak yemek benim tek derdim. Hmm, anladım abi.
Eğer şeyse para vereyim yerinde yapabilirim diyorsan.
Ha ha yok vallahi yok abi, çok sağ ol. Para olmaz da. Hani eşiniz dostunuz hani o gideceğiniz yerde bana bir tabak verseler.
Yok şu an yok. Şu an yok. İnan ki burada tanıdığım yok.
Ha, gideceğiniz yerde de mi vermezler? Bir tabak sadece abi, tabağı da yıkarım yani.
Şimdi yani ben misafir olduğum için ben bir şey diyemiyorum yani.
Hmm, tamam.
Yoksa ben kendime götürürdüm misafir olmasam.
Tamam abi. Ha ha. Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şey abla bir şey soracağım ya, ben oruçluyum da abla. Buralardaki restoranlara, kafelere hepsine sordum da. E, normalde buraya yabancıyım. Oruçta iftar yapacak bir yer bulamadım da var mı bildiğiniz bir yer? Yani çevrenizde ya da tanıdığınız biri falan. Adana'da yaşıyorum da abla normalde. Oruçluydum abla, bugün buraya geldim. Bir arkadaşım vardı, işi çıktı. Hepsine sordum abla, hepsi yedide kapatıyormuş. Veremeyiz yemek dediler de. Hani var mı ya da hani bir eşin dostun bir şeyin varsa bir tabak yemek verebilir mi iftarda? Hı hı, tamam. Hı hı.
Ha tamam tamam, hoş geldiniz abla. Şey ya pardon ya, bir şey söyleyeceğim de. Ya abi ben niyetliyim, niyetliyim de şu anda. Ya abi Allah razı olsun.
Allah kabul etsin abi.
Tüm abi kafeleri, dükkanlara sordum. Buranın yabancısıyım da bugün oruç yapamayacağım. Oruç yapabileceğim bir yer bulamadım.
Evet.
E, kafeler, restoranlar hepsi de kapalıymış abi de. Var mı tavsiye edeceğim bir yer ya da bir tanıdığın eşin dostun varsa bir tabak yemek verirseniz abi ben hani aşağıda da yerim. Hani şey de yaparım. Hani yeter ki bugün yemek yiyeyim yani, iftarı açayım da bir şekilde.
Nasıl yardımcı olayım ya?
Yani eşin, dostun, çevren ya da
Telefonum da üstümde değil ki.
telefonu yok mu? Yani hani bir şekilde bana şey yapsan, bir eşin, dostun ya da sen hani şey yapacaksan bana bir tabak yemek verseniz abi ben aşağıda yemek yerim.
Yok.
Hani hiç de şey yapmam.
Nereden geliyorsun abi?
Adana'dan geliyorum. Normalde Adana'da yaşıyordum ben de.
Orada kimse yok sana.
Şey ailem var orada, ailem de. Bugün bir iş için buraya gelmiştim. Bir okulda burada okuyorum normalde.
Evet.
İşte iftara da aç kaldım abi, yasaklar var ya. Hani dükkan dükkan geziyorum sabahtan beri, kimse yardımcı olmadı. E, hepsi yedide kapatıyormuş, yemek veremeyiz dediler de.
Buyurun abi, bizim evimize gel.
Nerede abi, gelebilir miyim gerçekten ya? Vallahi abi hiç zahmet vermem.
Gelebilirsin abi. Yo abi, estağfurullah.
Hani dediğim gibi bir, bir, bir lokma, hani evine de çıkmam abi.
Estağfurullah, gidek abi.
Hani aşağı bile bir lokma yemek getirsen o da yeter bana abi.
Canın sağ olsun abi, ne demek.
Vallahi nerede abi eviniz nerede? Tamam, gelebilir miyim abi bugün kesin?
Gelebiliriz abi, hadi gidelim şimdi.
Şimdi geçiyor musun abi?
Geçecek abi, sıkıntı yok.
Vallahi abi Allah razı olsun.
Vallahi abi.
Vallahi çok sağ ol abi ya.
Sıkıntı yok, hadi gidelim abi.
Çok sağ ol abi.
Rica ederim abi, ne demek.
Şey abla bir şey sorabilir miyim? Ya abla ben bugün orucum da yemek yiyecek bir yer bulamadım. Ailem Adana'daydı. Biraz aramızda problemler vardı. Her yer kapalıymış da. Ya benim yemek yiyebileceğim bir yer var mı ya bildiğiniz ya da hani eşiniz dostunuz varsa iftarda gelsen bir, bir tabak yemek verse yeter bana ya, yedi buçuk gibi.
Valla ben burada oturmuyorum. Ben Mezitli'den geliyorum.
Hı hı.
Daha ilerideyim.
Şey size gelsem bana bir bardak şey bir tabak yemek verebilir misiniz?
Ben burada oturmuyorum.
Ha gelirim nereye derseniz hani.
Ben ta nerede o- uzakta oturuyorum.
Ha yani hani aşağı sitenizde ya da apartmanın önünde bile olursa hani bir tabak yemek ye, verirseniz yiyebilirim abla ya. Tüm dükkanlara sordum, kimse vermedi.
Valla sen
Hani ondan dolayı abla biraz.
senin ne işin var burada?
Ya ailemle aram bozuldu. Ben normalde burada okuyorum abla.
He?
Ya ben de buraya geldim, hani burada tanıdıklarım var falan diye hepsi gitmiş abla. Hani dükkanlar var tanıdık, hiçbiri kabul edemiyor.
E nasıl döneceksin peki?
Ya bugün işte bilmiyorum, dışarıda kalacağım, yarın dönerim geri. Bugün yasak var ya.
Ay burada niye kalıyorsun yani? Dışarıda nasıl kalacaksın?
Ya bilmiyorum ki abla, bir arkadaşım var, bir onu bekliyorum, ondan haber bekliyorum. İşte sadece şu an sıkıntım iftar ya, iftar yapamayacağım.
Ya iftar kolay. İftarı bir şekilde burada e, abim oturuyor.
Hı hı.
Şey yaparım, ararım ben şimdi.
Şey bir tabak yemek verse yeter bana abla.
Ya tamam verirler, o sorun değil de hani burada bu gece nasıl ne yapacaksın?
Ya ben işte böyle olacağını düşünmüyordum abla. Ben direkt bir yer bulurum falan diye düşünüyordum. Buraya geldim işte, burada okuyorum diye.
Ya şimdi biliyorsun bu de- virüs olayları var yani.
Hı hı, doğru doğru abla ya. Ondan dolayı hani.
O yüzden de hani Annemi daha yeni hastaneden çıkardık.
Hı hı. Hı hı. Geçmiş olsun. Hı hı, çok geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. O yüzden hani eve e, şey yapmadan aşağıdan verebilirler yani şu karşıdaki hemen site.
Yok yok eve de ol hani. Hı hı. Tamam, çok çok sağ olun.
Ben ararım.
Hı hı.
Sen yedi buçukta aşağıda olursun.
Tamam. Hı hı.
Tamam mı?
Tamam abla, çok teşekkür ederim.
Ancak öyle yani.
Ha, bu bina mı?
Virüs.
Buradalar. Hı hı.
Şu bina, şu kahverengi bina.
Tamam tamam abla, çok teşekkür ederim.
İçeriye gireceksin.
Yok içeriye girmesem de olur.
Ama
Hani şu kapının girişinde de beklerim ben.
ay aşağıda bank var. Bankta oturursun.
Hı hı.
E, abim sana indirir yemek, tamam mı?
Hı hı. Tamam tamam abla, çok teşekkürler.
Onun dışında yapabileceğim yoksa evde yatıya da kalırdın yani. Ben bize de götürürdüm ama şu virüsten dolayı biliyorsun yani.
Ya çok sağ ol. Hı hı. Çok haklısın. Yok çok haklısın abla. Hı hı. Yok bu da yeter.
Kusura bak.
Ben sadece yemek abla istediğim o kadardı yani.
Tamam. Tamam ben şimdi arayayım.
Hı hı. Ya vallahi çok sağ olun abla. Çok teşekkür ederim ya.
Ya ne demek? İnsanlık öldü mü çocuğum? Bizim de başımıza gelebilirdi ama aşağıya indirir abim sana.
Hı hı. Hı hı.
Orada güzelce açarsın. Allah kabul etsin bu arada.
Ay Allah razı olsun abla, çok sağ ol.
Gencecik bak ne güzel. Annem, eee, şimdi yolda bir e, gençle karşılaştım da. Burada mahsur kalmış, e, iftarını açacak bir yemek istiyor. Akşam şimdi sen yemek yapacaksın ya. Sizin bahçeye indirse, e, ya kim o değil yani. Tanrı misafiri diyelim.
Ya çok sağ ol. Bir bardak da su olursa abla.
Hayır eve değil, eve zaten gelemez virüsten dolayı. Aşağıda abim ona bir, bir ta- e, tas yemek götürebilir mi? Aşağıya e, banklarda oruç oruç ya çocuk. Tamam mı? Ya delikanlı bir çocuk ya. Tamam mı? Ha, ha. E, aşağıda bahçede banklar var ya, orada oturacak, tamam mı? Bekleyecek. Tamam canım. Siyah giyim. Ben şimdi pazara giderken ya biliyorsun pandemi olmasa. Ha tamam bak işte.
Hı hı.
Tamam bak gördün mü?
Hı hı, tamam tamam abla. Hı hı, tamam.
Gördün mü orayı? Bak aşağı şimdi virüsten dolayı eve çıkamaz, onu biliyorsun değil mi anne?
Hı hı. Ben yok çıkmam zaten.
Ha, ha o aşağıya bu anne abim indirsin.
Hı hı. Hı hı.
Çocukcağız da orucunu açsın, tamam mı canım? Hadi anne görüşürüz.
Hı hı.
Hadi kendine iyi bak canım. Hadi bay bay. Ha. Ne insanlar kaldı annem de biliyor musun bizlerde ama ya virüsten dolayı çok kusura bakma ya.
Ya abla çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hı hı. Çok yok abla, ne kusur, daha ne yapacaksınız?
Vallahi bak. Bak orada iftar saati orada oturursun.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Aşağısında bank var. Burası açılmaz da diğer kapı açılabilir.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı, tamam tamam abla, çok teşekkür ederim.
Orada otur. İlla ki annem sana şey yapar, gönderir.
Hı hı, tamam tamam, o zaman ben başka bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı? Söyle.
Seni yordum ama biz bir sosyal deney çekiyorduk. Farkındalıkla seni arattırdım ki bunları da koyabilmek için.
Ama nasıl üzüldüm bak yani şimdi senin.
Abla çok sağ ol. Şuraya bir gelsen abla. Senin bir herkes görsün. Herkes senin gibi bir insan tanısın.
Ya ne de
Şurada kameramız vardı. Bir el salla. Bak şu arkadaşım benim arkadaşım o.
Abla çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum ne de bak şimdi annemi yine aramam lazım.
Şurada abla vallahi seni aratmayacaktım da dedim ki ara bir de onun tepkisini de duymak istedim. Bir buraya geldi abi, el salla kameraya. Hı hı. Teşekkür ediyoruz abla tepkin için. Bir el sallasan abla kameraya. Paylaşıyorum videoyu. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ee, bir el sallayabilir misin abi? Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Ee, paylaşıyoruz abi videoyu.
Olur.
Çok